Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip ülkesi Almanya'da kamu bütçesi iki bin on altı yılında Doğu ve Batı Almanya'nın birleştiği bin dokuz yüz doksandan sonra rekor sayılmak üzere yirmi üç milyar yedi yüz milyon euro bütçe fazlası verdi. Almanya İstatistik Enstitüsü rakamları ayrıca Almanya ekonomisinin geçtiğimiz yılki büyüme hızının Euro bölgesi ortalaması olan yüzde bir virgül yedinin üzerinde kaydedildiğini gösterdi. Almanya'da gayri safi yurt içi hasılanın artış hızı geçtiğimiz yıl yüzde bir virgül sekiz büyüyen Avrupa'nın bir diğer güçlü ekonomisi İngiltere'nin ve yüzde bir virgül altı büyüyen dünyanın en büyük ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri'nin de üzerinde kaydedildi. Almanya'da geçtiğimiz yıl sosyal sigorta kurumlarının kaydettiği bütçe fazlası sekiz milyar euroyu aştı.
Die Überschüsse sind gesamtstaatliche Überschüsse, da muss man sich genau angucken, was ist Arbeitslosenversicherung, was ist Rentenversicherung.
Bizim özenli bir şekilde işsizlik sigortasına, emeklilik sigortasına bakmamız lazım.
Dann die Situation der Bundesländer und der Kommunen sich anschauen und wenn Sie dann auf den Bund kommen, dann ist der Überschuss schon sehr überschaubar.
Ayrıca Almanya'nın çeşitli eyaletleri ve toplulukları arasında görülmesi gereken farklı bir durum var. Bu açıdan bütçe fazlasına bakınca çok mütevazı. Son üç yıldır kamu bütçesinin fazla verdiği Almanya'da vergi gelirlerinin ve istihdamın artışı bunda etkili oldu.
Steigende Überschussliquidität der Banken und die negative Verzinsung der Einlagen.
Tüketici harcamaları ve devlet yatırımlarındaki artış da büyüme hızının ivme kazanmasındaki en önemli faktörlerden.
Auch die deutsche Wirtschaft ist bei im Vergleich zum Euroraum merklich höherer Kapazitätsauslastung weiterhin in einer
Almanya Merkez Bankası Başkanı Jens Weidmann, son ekonomik verilerle ilgili açıklamasında Almanya'da ekonominin kapasite kullanım oranının gözle görülür biçimde Euro bölgesi ortalamasının üzerinde olduğunu söyledi.
Die Beschäftigung hat im vergangenen Jahr abermals einen Höchststand erklommen.
Weidmann ayrıca istihdam oranının Almanya'da geçtiğimiz yıl tüm zamanların en yüksek seviyesini gördüğünü hatırlattı. Ancak bazı uzmanlar Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın başkan olmasının ardından korumacı dış ticaret söylemleriyle yaygınlaşan belirsizlik endişesinin iki bin on yedi yılında da devam edeceği görüşünde.
Vor allem das Thema Protektionismus ist natürlich gerade für die Beschäftigten in den exportorientierten Industrien in Deutschland ein Problem.
Bu uzmanlardan Rolf Börk, Almanya'da özellikle ihracat sektöründe istihdam edilenlerin işlerinin geleceği hakkında daha fazla şüpheci olabileceklerine dikkat çekiyor.
Ähm, das hat zu Verunsicherung geführt. Der ein oder andere mag vielleicht auch jetzt etwas mehr Angst haben um seinen Job.
Öte yandan Almanya'da devlet harcamalarının artışında hükümetin ülkeye kabul ettiği bir milyondan fazla mülteci için yaptığı harcamaların etkili olduğu belirtildi.